Tanıyamamışsın.
Salih.
Salih'i tanıyamamışsın.
Salih değil mi? Sakallı gel.
Yaşadıklarından pişman mısın? Böyle bir hayatı hak ediyor musun?
Hayır. Pişmanım. Hem de çok.
Böyle bir hayat olamaz. Böyle bir yaşam olamaz.
İnandım, çok fena inandım. Ben onu unutturun abla. Ne olur bana psikiyatr ne olur ne olur. Ne olur yardım et bana abla.
Buna sen başlayacaksın. Ben dersimi aldım diyor mu? Ya inanarak mı?
Evet.
Senin için doğru yol ne?
İçimden gelerek söylüyorum. Biraz kafamı toplamam lazım ailemin yanına gitmem için.
Kızım sen Ben seni misafir ederim, merak etme. Yani Nilüfer ne yaptı ne etti, ben bunların hepsinin haberini alacağım. Evet, bu e, annesi gittiğinden beri Nilüfer misafirimizdi. Sakin kaldı, düşündü ve e, Nilüfer dedi ki ben buradan gittiğimde kendi ayaklarım üzerinde duracağım, kendime bir hayat kuracağım dedi. Nilüfer nereye gideceğiyle ilgili kararını verdi. Nilüfer,
Bu arada hayırlı cumalar ablacığım. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkesin de mübarek olsun. Annemin ellerinden buradan çok öperim. Buradan orduya selam olsun.
Nilüfer nereye gidiyor?
Ben ailemin yanına gideceğim abla.
Sen ailenin, annenin yanına dönüyorsun.
Evet.
Hı hı.
İyi düşündüm. Ya kimseden gerçekten fayda yok. Ya kendi ayaklarımın üstünde duracağım dedim. Ama ailemin yanında duracağım.
Güzel.
Ailemin yanında duracağım. Bu arada herkesten çok çok özür dilerim. Kimse benim durumuma düşmesini istemem asla.
Amin. Genç kızlara buradan mesajın var mı?
Ya beni örnek alsınlar abla.
Kötü örnek ama.
Ya kötü örnek değil yani sonları böyle benim gibi olacaklar.
Benim yaşadıklarım onlara e, bir ders olsun diyorsun.
Bir ders olsun. Aynen öyle.
Peki anneciğine, Ordu'ya buradan ne söylemek istersin?
Öpüyorum annemi abla.
Ha?
Öpüyorum.
Onu
Geliyorum anneciğim. Daha ne diyeyim abla?
sevgili seyirciler, öyle ya da böyle. Çok da kolay olmadı bu süreç ama Nilüfer yaptığı hatadan döndü.
Döndüm.
Ders aldı.
Aynen.
Hayattaki gerçeğin bizi koruyan insanların ailesi olduğunu anladı.
Hep sizin sayenizde oldu abla. He, sayenizde gerçekleri gördüm.
Vesi-
Gözümün önüne bir kör perde inmişti. O kör perde artık kalktı gözümün önünde.
Buna vesile olabildiysem ne mutlu.
Yani annem oldu, ardından siz oldunuz. Çok şükür ki bu perde gözümün önünden kalktı. İyi ki de kalkmış.
Senin annen Türkiye'nin annesi oldu, biliyor musun?
Evet.
Senin için vermiş olduğu mücadele herkesin e, hayranlığını kazandı. E, fakat tabii Nilüfer buradan gidip Ordu'ya gidiyorum diyor ya, ben çok özür dilerim, güvenemem de. E, hayır, ben buradan ekiple beraber seni göndereceğim.
Yok abla siz de ya gidebilirim ben.
Otobüse beraber bineceğiniz, Ordu'da beraber ineceğiniz, oradan koya beraber gideceksiniz. Ben Hayriye teyzeciğim, Ee, kızın burada benim misafirimdi. Ellerimle bu kızını sana teslim edeceğim. Bir de e, şu e, bizim Esra'yı da görmek istiyorum, Buzağı'yı.
Fotoğrafını yolladım demişti.
Ha?
Yollayacağım demişti ama.
Ne, yok ben Esra'yı görmek istiyorum.
Yollayacağım demişti ama yollamadım fotoğrafını.
Neyi? Fotoğrafını canlı canlı da görürüm. Çok özledim onu. Vallahi çok <laughs> özledim. Eve dönüyorsun.
Evet.
Hadi uğurlayalım mı seni?
Olur.
Buradan seyircilerimize söylemek istediğim bir şey varsa... Bak, dur. En önemlisini sen söyle genç kızlara.
Ya kimse benim durumuma düşmesini istemem asla. Düşmeyin, benim gibi olmayın.
Seni kimse düşürmedi ama sen bile bile.
Ben kendim düştüm, ben kendi hatamı gene kabul ediyorum. Benim gibi kimse olmasın istiyorum.
Ben düştüm bak şimdi kendin kalkıyorsun. Dön, dur şu tarafa geçeyim.
Ben düştüm, geri kalktım.
Şimdi orduya gittiğinde önce ailenle bir vakit geçirirsin.
Evet.
Sonra işe başlayacaksın.
Aynen öyle.
Tamam. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim abla.
Mersi.
Allah'a emanet olun abla.
Sen de Allah'a emanet ol. Hoşça kal.